Akıllı telefonlarımızla neredeyse her şeyi yapabildiğimiz bir dönemde Büyük Kulüp'ün bu konuda geri kalmasını ciddi bir eksiklik olarak görüyoruz. Teknolojiyi kaldıraç olarak kullanarak üyelerin hayatlarını kolaylaştırmanın yanı sıra katılımcı bir yönetim anlayışının gereğini yerine getirecek BUKAPP mobil uygulaması ile üyeler söz konusu tüm işlemleri kolaylıkla yerine getirebilecektir. Rezervasyonlar, Q R kodla tesis girişi, tenis kortları rezervasyon, restoranlar, kafe rezervasyon, sağlık hizmetleri rezervasyon, doktor randevu, evde sağlık hizmeti randevusu, pansuman ve iğne gibi işlemler için hemşire randevusu, shuttle servis randevusu, bütün etkinliklere kayıt. Üyeler arası iletişim, bilgilerini paylaşarak hesap oluşturan üyelere, sektöre veya uzmanlık alanına göre LinkedIn benzeri bir modülle erişim imkanı, İndirimler ve anlaşmalar hakkında bilgiler ve bildirimler. Üye işlemleri ve geri bildirim, talep ve istek formu, referandum ve anketlere katılma, geri bildirim, üye işlemleri, aidat ödeme, borç görüntüleme vesaire. Düzenli finansal verilere ve yönetim kurulu faaliyet raporlarına ulaşabilme, komitelere katılım, online eğitim, atölye çalışması, kurs ve bunun gibi tüm etkinliklere katılım. Uygulama, yönetime geldiğimiz an itibariyle imzalanacak bir protokolle Longa Bilişim tarafından ücretsiz olarak yapılacaktır. Ayrıca üç yıl boyunca teknik ve güncelleme hizmetini yine Longa Bilişim ücretsiz bir şekilde sağlayacaktır. Daha büyük, daha kulüp.